Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Evet, şu anda e, odamızın son artık rutuşlarını yapmak üzereyiz. Yani burası bitti. E, bunun bitiş halini birazdan göstereceğiz. Bayağı bir işimiz var ama hep böyle ufak tefek dokunuşlar var. Onları halletmeye çalışıyoruz. İlkay camdan başladı. Kolay gelsin canım.
Sağ ol canım. Evet, artık yatak odasının son birkaç işi kaldı. O işleri de yapıp artık böyle son dokunuşlarını da yapıp bu odanın işini bitirmek istiyoruz. Zaten çoğu işimizi yaraladık sayılır. En önemli işlerimizden bir tanesi e, ev, evdeki diğer odaların kapılarını boyamak. En, en önemli iş olarak o kaldı. Videomuza geçmeden önce ailemize katılmanızı ve güzel yorumlarınızla bize destek vermenizi çok isteriz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. İşlerimize geçelim artık. Şöyle güzel bir şekilde odamızı yapalım. E tabii odada da eksikler var. Aslında birçok eksik var ama bu eksikleri hemen tamamlayamayacağımız için biz de elimizde olanlarla e, bir şekilde kendimize şekil, dekor, dizayn bir şeyler verip e, bu şekilde mutlu oluyoruz. Kendimizi bu şekilde mutlu ediyoruz. Evet, eksiklerimiz çok fazla ama zaman zaman yavaş yavaş eksiklerimizi temin edeceğiz. Böyle her ay bir şey alacağız, öbür ay başka bir şey alacağız <laughs> derken böyle böyle eksiklerimizi tamamlayacağız. O zaman şimdi geçelim mi Aydıncığım?
Geçelim. Geçelim, bir an önce bitirelim ve bu odada huzura kavuşalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu odanın eski halini görmek bile istemiyorum yani.
Ben <laughs> evet, onu diyecektim.
<laughs>
Eski hali gerçekten çok kötüydü. Bu hale gelmesi bile çok güzel. O zaman başlayalım.
Başlayalım hadi bakalım. Şimdi sen ee, camlara benim yapacağım bir şey var mı?
Senin yapacağın bir şey yok şimdilik. Ben şöyle bir kabasını alıyorum. Sonra da güzelce temizleyeceğim. Ben çekil buradan. Çok ağır değil mi?
Bomboş, e, çıplak bir oda düşünün. E, zaten izlemişsinizdir. Yani sadece kara sıvası vardı ve duvarları vardı. E, bir girdik ve bu hale getirdik.
Çok zor oldu bizim için.
Evet, biraz zor. En zor oldu, en bizi zorlayan şey, yani beni zorlayan şey parkeler oldu arkadaşlar.
Evet.
Yani çok uğraştık ama sağ olsun buradaki e, hem ev sahibimiz Hüseyin abi hem de yan tarafta komşumuz.
Çok uğraştık parkelerle.
Allah'tan onlar işi bildikleri, yani makineler oldukları için onun sorununu hallettik ve bu hale getirdik. Boyadık, sıvadık, bir şeyler yaptık. Gerisini sana bıraktım canım. Senin emeklerin de var çok.
Senin de var. İkimiz de e, hep birlikte. E, Arda da bizimle birlikteydi.
Evet.
Arda'nın da çok emekleri var. Arda'yı gönderdik bu arada. Erkek kardeşim Arda. E, bilmeyenler için e, söylüyorum. Bize çok yardım dokundu. Buradan da ona çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Arada özledik seni, dön gel.
<laughs> Evet. Lazımsın sen bize daha.
Daha çok iş var.
Onun biraz sağlık problemleri vardı. Ee, onu gönderdik. O şu anda İzmir'de. Onları hallediyor. Ve burayı e, nasıl e, güzel hale getiririz diye ben ilk eve geldiğimizde düşünüyordum ve istemiyordum. Zaten hani eve ilk, ilk baktığımız zaten ilk baktığımızda da Aydın'a demiştim ben burayı istemiyorum.
Evet.
Diğer köyden, yani eski taşındığımız evden sonra e, tekrar kötü bir, çok kötü bir eve girmek istemedim açıkçası. Biraz daha konfor alanımı düşündüm. Biraz daha temiz ve güzel bir eve girmek istedim e, aslında. Ama e, bu hale getirdik.
Yani hiçbir şey yapmayalım, eşyalarımızı alalım gidelim istiyorduk biz, değil mi?
Evet.
Ama yani burası bize, bana çok içime sindi. Ee, bize yardımcı olan o zaman yanımıza beraber bizde gezen Tarıklar vardı. Tarık'la Esenler, onlara sağ olsunlar. Tarık'ın da çok işine sindi mesela. Ee, olur dedi yani, beraber yaparız, hallederiz dedi.
Adam ederiz dedi.
Sağ olsunlar, hiç bizi yalnız bırakmadılar. Ve, ve bu hale getirdik yani. Ben de bu sefer şeyi, e, İlkay'ı ikna etmeye çalıştım. Dedim ben hallederim, sıvayı da yaparım, boyayı da yaparım, her şeyi dedim yaparım. Biliyor muyum bilmiyorum. O da biliyor bilmediğimi, nasıl yapacağım falan diyor. Dedim yapacağım, sen ne göreceksin? Ve şu anda görüyor.
Evet, yani şu an evet, çok mutluyum ben de.
Ve çok mutluyuz yani biz burada olmaktan.
Hani içimiz böyle kıpır kıpır. E, bu çekimi yaparken, buraları yaparken ara ara böyle e, kaydı durdurup böyle şey olduk yani, vay be dedik, hani neydi, ne oldu, ne hale getirdik.
Ne oldu?
E, böyle bir düşündük. E, Sonra hemen çekime tekrar devam ettik. Böyle duygusala bağlayacaktık. Sonra çekime tekrar devam ettik. Mutluluğumuzu da sizlerle paylaşmak istedik. E, bu eski halini ve yeni halini görmenizi istedik. Tabii daha bitmeyen belli başlı yerleri, noktaları var.
Yerler var.
E, bitmemiş işleri var. E, onları da halledeceğiz inşallah yavaş yavaş. Ama ben bu halini de size göstermek istedim. E, şimdi e, şeyi, e, şu eksikleri de gösterelim istersen.
Evet, burada ne eksiğimiz var? Ee,
Hemen onları da söyleyelim. Evet, eksiklerimizden birisi perde. Bizim İzmir'deki evimizde kullandığımız perdeler buraya uzun geldi. Hem de bayağı bir uzun yerlerde. Yani şu kadar falan kesilmesi lazım. Çünkü bizim o evimizin tavanları çok yüksekti. Ee, o yüzden ona göre yaptırmıştık ilk evlendiğimiz zaman. Ee, buraya, burada köy evlerinin, köy evlerinin tavanları alçak olduğu için o perdelerimizi burada kullanamıyoruz. E, o yüzden ben de geçici olarak böyle güneşlik taktım. Yani şimdi tabii ki güneşlik olacak yine altında ama şu anda güneşlik var. Üzerine de böyle fon perdelerimi taktım. E, buraya bir tül perde uyduracağız. Hani şu anda böyle hoş durmuyor, duvarlar falan görünüyor. Buraya e, artık uygun bir tül perde alacağız. Bir de eksiklerimizden bir tanesi e, şu yatak başlarına komodin istiyoruz. E, iki tane komodin lazım e, bu yatak başlarına. Şimdilik ben sehpaları koydum oraya. Oraya da şey alırız. E, komodin iki tane oraya alacağız. Tül perde alacağız. Bir de en önemli eksiklerimizden bir tanesi de buraya bir dolap. E, kıyafet dolabı, gardırop lazım arkadaşlar. Ee, onun da araştırmasını yapıyoruz. Ee, böyle e, ikinci el sayfalarından falan ben bakıyorum. Güzel bir dolap böyle düşerse hemen oradan almak istiyorum. Şu ana kadar elimize, yani şu ana kadar önüme düşmedi.
evet, şu an orada görünen eşyalar o dolaba girmesi lazım.
Ya birçoğu o dolaba girmesi lazım eşyaların. Ee, burada da e, kolilerde de e, yemek takımlarım var. Fazla kullanmadığım eşyalarım var. E, mutfak eşyalarım var. Onları da e, mutfak yapılınca oraya alacağım. Şu anda mutfakta çok fazla yer olmadığı için, e, koyacak bir yerim olmadığı için ben e, bu eşyaları burada tutuyorum. Bunlar da açılacak mutfak yapılınca, yenilenince. E, burada da yine birkaç e, dolaba girecek eşyalarımız var. Önemli eksiklerimiz bunlar. Dolap, tül perde ve iki tane komodin gerekiyor. Bunları da en kısa zamanda temin edeceğiz. Aldıktan sonra tekrar bir görüntü alırız size. Bütün evimiz bitince ev turunda hepsini göstermek istiyoruz.
Evet, şimdi buranın e, bu hale gelmesinde ne kadar para harcadık arkadaşlar? Onları size söyleyeyim. İlk önce duvarlardan başladık. E, duvarlara saten alçı yaptık. Yani alçı elli lira. Boya almıştık biz bin, e, A yüz birden almıştık. E, yüz elli lira.
E, bu, buraya almıştık iki buçuk kilo boya. Bu iki yüz elli lira. E, tavana galon halinde iki buçuk litre yağlı boya almıştık. O da dört yüz yedi liraydı. En sonunda parkeler. Parkelere de bin dokuz yüz lira para vermiştik. E, işçilik falan vermedik. Parkeleri kendimiz döşedik. bin dokuz yüz lira parkeler, dört yüz lira tavan boyası, e, iki yüz elli lira buradaki duvar boyası, yüz elli lira da e, buradaki beyaz krem boyalarımız. Yani bin dokuz yüz, iki bin elli, iki bin yüz, iki bin üç yüz, iki bin yedi yüz lira. iki bin yedi yüz elli lira para harcadık. Fakat boyalarımızın e, yarısını kullandık, yarısını kullanmadık. Beyaz boya hariç. Yani iki bin yedi yüz liraya biz bu odayı bu hale getirdik. Parkeler dahil. E tabii elimizde mavi boyamız var. E, mesela tavan boyamızdan da kalan e, salonla banyomuzu boyadık. E, yani sadece bu odayı yapmış olsaydık daha küçük, daha e, bir kiloluk, bir buçuk kiloluk boyalar alıp burayı halledebilirdik. Benim bunlarda söylediğim, e, burada söylemek istediğim yani aklınızda olsun, bilginiz olsun diye söylüyorum. E, bir de mesajlar geliyor. Sizin cebinizden işte masraf etmiyorsunuz falan, yani ev sahibinize diyor gibi. Tabii ki ev sahibimize biz anlaştık. Şu anda biz kendi cebimizden ödüyoruz. Ev sahibimizden e, kiradan düşeceğiz bunları arkadaşlar. E, kalan boyalarımızı diğer yerlere kullanıyoruz. Yani bu odanın maliyetini siz işte hesaplamalardan çıkarın. Yarım, yarımşar boyalarımız kaldı. Onları da diğer tarafa kullanıyoruz. Yani toplu bir yekün bin dokuz yüz lira gibi masraf var. Yani parkeler için. Geri kalan boyalarımızda maliyetini e, aldığımız fiyatları söyledim. Onları da diğer tarafta da kullanabileceğiz. Bu maviler de kullanacağız. Başka bir yerde kullanacağız mıyız, kullanamaz mıyız? Ama ileriki günlerde belki başka yerlerde kullanabiliriz. Buranın maliyeti bu yani arkadaşlar. Ee, genel olarak bütün evimizin işleri bittiğinde bütün masrafları zaten geçtiğimiz videolarda da söylemiştim. Yine tekrarlıyorum. Ee, bütün ev işleri bittikten sonra masrafların hepsini doküman halinde çıkarıp tek tek sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Maliyetimiz bu kadar. Ha, e, şunu da belirteyim. E, burası on üç buçuk metrekareydi. Yani biz on dört metrekarelik parke aldık. on dört metrekare parke, altı şilteler, e, yan süpürgelikler dahil hepsi bin dokuz yüz lira arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Biz odanın bu halini çok beğendik ve e, çok içimize sindi. Çünkü her şeyi kendi ellerimizle yaptık ve e, bu da bizi çok çok mutlu ediyor. Yaptığımız şeyin sonucunda böyle harika işler çıkarmak bizi çok mutlu etti. E, şu anda gerçekten çok mutluyuz. Biz çok beğendik. E, umarım siz de beğenmişsinizdir. E, çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Başka bir videoda tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.